Bir başka tabirle Leyletül Kadir. Kadir demek yani kadri kıymet diye Türkçe'de kullanıyoruz ya, şerefli büyük gece demek. Niçin şerefli büyük gece denmiş? Çünkü o gecedeki ameller Allah katında çok kıymetli ve makbul. Bu gece yapılacak ibadetler Allah katında çok kıymetli. Kadru kıymeti çok büyük bu geceki amellerin. O yüzden bu gece Kadir Gecesi ismini almış diyor bazı alimler. Peki Kadir Gecesi ne zaman? Ne zaman? Bazıları, bazıları diyorlar ki Kadir Gecesi ne zaman? İnna enzelnahu fi leyletil kadir. Kadir Gecesi'nde Kur'an indirildi. O da ne zaman oldu? bin dört yüz küsür sene önce Efendimiz zamanında oldu. Ondan sonra Kadir Gecesi diye bir şey kalmadı diyen bazıları var ki biz böyle demiyoruz tabii. Yani onlar diyorlar ki Kadir Gecesi bir taneydi, o geceydi deniyor ama öyle değil bu iş. Kadir Gecesi kıyamete kadar devam edecek. Her sene tekrarlanıyor Kadir Gecesi. Ebu Hureyre Efendimiz'e sordu zaten birisi bunu. Dedi ki Za'mu enne leyletel kadri kad rufi'at. Bazıları şöyle zannediyorlar, şöyle diyorlar. Kadir Gecesi kaldırıldı. Yani biz Kur'an'ı Kadir Gecesi'nde indirdik. Bitti. Kadir Gecesi bir tanedir. O geceydi, bitti. Diyorlar. Kime soruyor? Ebu Hureyre Efendimiz'e. Ebu Hureyre Efendimiz buyuruyor ki Kezebe men kâle zâlik. Kim böyle diyorsa yalan söylüyor. Çünkü o her sene, her sene, sene içerisinde ne yapıyor? Bulunuyor. Kadir Gecesi sadece bir kere değildi yani. Her sene tekrar ediyor Kadir Gecesi. O yüzden bazı alimler diyorlar ki bir adam hanımını boşamayı Kadir Gecesi'ne bağlayarak yapsa veya kölesini azat etmeyi Kadir Gecesi'ne bağlasa, adam hanımına dese ki Kadir Gecesi benden boşsun dese. Ne zaman söyledi? İşte bu gece söyledi. Ta şimdi biz bu geceyi Kadir Gecesi diye kutluyoruz ama kesin yüzde yüz mü? Değil. Biz kadri kıymetini biliyoruz bu gecenin. En kuvvetli rivayetler yirmi yedinci geceye işaret ediyor. Cumhur ulema yirmi yedinci gece diyor. Übey ibn Ka'b Hazretleri yemin ederim Kadir Gecesi Ramazan'ın yirmi yedinci gecesindedir diyor. Yemin ediyor. Übey bin Ka'b Hazretleri. İmam Ebu Hanife Hazretleri de böyle. Aynı şekilde yirmi yedinci geceyi Kadir Gecesi kabul ediyorlar. İşte bir adam dese ki hanımına benden Kadir Gecesi'nde boşsun dese.
Alimler diyorlar ki, diyelim bu gece söyledi ya, tam bir sene geçip bu gece olunca hanımı boş olur. Niye? Çünkü Kadir Gecesi bütün senenin tamamında olabilir. Sadece Ramazan'da sabit değil diyenler de var. En kuvvetli ihtimal Kadir Gecesi'nde olması. Biraz daha çerçeveyi daraltıyoruz. Son on günde. Biraz daha daraltıyoruz. Son on günlerin tek gecelerinde. Biraz daha daraltıyoruz. yirmi yedinci gece. En kuvvetli ihtimal yirmi yedinci yani bu gece Kadir Gecesi olma ihtimali en yüksek gecedir. Evet.